İstersen sen bana bedelini söyle, ben yani ne gerekirse alayım.
Ay, yok sağ ol. Burada küçücük bir delik varmış. Onu dikiyorum. Var Elif'in bir sürü kıyafeti. Merak etme.
Emir sizi Ankara'ya götürecekti. Sizin benden uzak durmanız lazımmış. İyi misin?
İyi miyim?
Bakayım. Bakayım. Kanıyor biraz.
Yok tamam canım, acımıyor bile, merak etme. Emir'le Ankara'ya gitmedim. Çünkü oradan oraya taşınmak istemiyorum artık. İnsanlar beni bir yerlere sürüklesin istemiyorum. Hakkımda karar versin istemiyorum. Babam evden çıkma dedi. Kaç yıl çıkmadım. Sen bu eve gelme dedin. Gelmedim.
Tamam ben
Emir hayır. Gelip burada kalacaksın dedi. Geldim kaldım. Emir'in herkesten çok emeği vardır üstümde. Bunu asla inkar etmem. Ama artık yeter. Ben de insanım. Bavul gibi oradan oraya taşınmak istemiyorum. Bir şekilde kendi irademle, kendi verdiğim kararla bir hayat kurmaya çalışıyorum kızımla. İşte benim önce şu pastaneyi bir tutturmam lazım. O nedenle şu an bundan başka hiçbir şey düşünmek istemiyorum.
anladım. Sizleri merak ettiğim için geldim. Belki bir şeye ihtiyacın vardır diye.
Ben de işte hiç kimseye ihtiyacım olmasın diye çalışıyorum ya. Beni bırak. Sen nasılsın? Zeliha annenin ardından konuşamadık hiç seninle. İyi misin?
Bilmem. Hayatım boyunca annemin gözüne girmeye çalıştım. Kendime annemin gözüymüş gibi bakmaya çalıştım. Annem ölünce hayatımdaki bütün aynalar yıkıldı. O yüzden şimdi kızımın gözüne girmeye çalışıyorum. Elif'e bir bakabilir miyim?
Tabii, tabii yukarıda. Çık hadi.
Kolyeyi düşürdün mü?
Düşürmedim. Çıkardım ben onu boynumdan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.